Lan ilk defa sesimi kullanan olmuş. Sesi dinleyin. Geliyor mudur bilmem ama oğlum bak. Oo. Ama yabancı ülkeden. Yabancı ülkeden biri almış. Gene ama yani iyi yapmış mı yapmış. Hatta sana yorum yapayım lan. Yaptım. <laughs> Türkçe yazmamış. Bu arada en son kullandığım emojiler bu. Nedenini sorgulamayın. Sana da emojimi bıraktım. Emoji bıraktım, yoksa yazmayı biliyorum ben yani. Eroni gibiyimdir. Biraz yazmayı bilirim. Sadece emoji koydum. Çünkü onun dilini ne bilen ben. Bu arada Şamij diye bir kanal var. O kanala diyorum. Bak. Kardeşim, sıkıyorsa sen Gacha Life'a gir. Kendin yap o flamingoyu.